Değerli arkadaşlar, ilginç bir İzmir gününden hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Odamıza ufak tefek değişiklikler yaptık arkadaşlar. Bunları göstereceğim şimdi size. Aha, kumru geldi gene gitti. Yukarı gitti gene. Arkadaşlar ufak tefek değişiklikler yaptık. Şimdi bunları açıklayacağım size. Biliyorsunuz burada büyük bir kafesimiz vardı. O kafes buydu. Bu kafese yavruları alıyorduk. Yeme düşen yavruları bu kafese koyuyorduk. Ve bu kafese arkadaşlar yeni bir hobi yaptım. Bakın. İki tane Medine kumrusu aldım buraya. Tabii yaklaşılması çok zor bir tür. Çok huysuzlar arkadaşlar. Çok uçuyorlar, kaçıyorlar. Şöyle göstereyim. İki tane Medine kumrusu aldım arkadaşlar. Bunları 75 75 150 lira verdim. Biliyorsunuz bizim için para önemli değil. Biz kuşları seviyoruz. Hobi. Bu işten maddi çıkarımız yok. Sadece hobiciyiz biz arkadaşlar. Bakın iki tane Medine kumrusu aldım. Ve bu kafesi Medine kumrularına özel yaptım. Bu kafes geniş çünkü büyük bir kafes. Medine kumruları bundan sonra bu kafeste takılacak arkadaşlar. Buna tabii birçok isim var. Minyatür kumru diyorlar. Gülen kumru diyorlar. Medine kumrusu diyorlar. Tabii bunun ismi ne? Esas olarak ne biz de bilmiyoruz. Bunların cinsiyetini de bilmiyorum arkadaşlar. Hangisi erkek, hangisi dişi? İkisi de erkek mi, ikisi de dişi mi ben de bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa videoda bize söylesin. Medine kumrularını koydum bunu kafese. Bu kafes çünkü bayağı geniş, büyük arkadaşlar. Bakın şöyle dışarıdan göstereyim. İçinde rahatça uçabilecekleri büyük devasa bir kafes. Bu kafes Jacob papağanı kafesi diye geçiyor galiba. Jacob papağanı alsam bile bu kafes büyük kalır ona. İçeride Medine kumruları bile rahat rahat uçabiliyor. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Takılıyorlar burada. Tabii yuvalık sistemi, bu yuvalık ona göre değil, bu yuvalık kapı olarak takıyorum. Ben bunun kapısını çıkarmıştım ben. Kapısını kaybettim. Kapı olarak da bu yuvalığı kullanıyorum. Çok güzel bir kuş türü arkadaşlar bu kumru. Medine kumrusu diye geçiyor. Ve arkadaşlar bu kafeste jumbo muhabbet kuşumuzla bir tane sarı kuşumuz vardı. Çiftleştiriyorduk. Güzel yavrular alıyorduk. Onları verdim arkadaşlar. Bu kafese artık kanaryayı aldım. Bu kafese kanaryamız takılacak, ötecek, türkü söyleyecek, şarkı söyleyecek. Bu kafes artık kanaryanın oldu arkadaşlar. Kanaryamız burada takılıyor. Ah, giyirdim. Arkadaşlar Burada ise bir tane muhabbet kuşumuz var. Yuvanın içinde de İngilizimiz var. İngilizimiz yumurtada yatıyor. Ve bu İngilizimizin şu an yavruları çıkmaya başladı. Daha et parçası. O yüzden pek gösterecek bir şeyimiz yok. Daha et parçası İngiliz'in yavruları. Bunların yavruları. Yeşilliklerini de yiyor gayet güzel bir şekilde. Sağlıklı bir şekilde takılıyorlar burada. Güzel. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ondan sonra o jumbo'yu ve sarıyı verdik ya arkadaşlar. O jumbo'nun ve sarının son part yavruları var bende. Jumbo kırması son part tam yavrularını büyüdü. Yavrularını ayırdık. Ondan sonra verdik onları. Bakın onun yavrularından biri mesela erkek, ele alıştırmalık çok güzel bir tanesi. Bakın şunu göstereyim size arkadaşlar. Bakın. O mavi jumbo'yla ayakları boklu tabii, daha yuvadan yeni aldık bunu yakın zamanda. Zaten pazar günü verdik jumbo'yu da. Daha çok olmadı bakın. Bu erkek o jumbo'nun kırma yavrusu. İri. Normal bir muhabbet kuşuna iri göre iri ve sakallı bakın. Şunun tipe bakar mısınız? Bak bak, ele alışık, kendini kaşıyor. İnsan elinden korkmuyor hiç. Elime sıçma ama, elime sıçarsan kavga çıkar. Bak kanadını geriyor. Şöyle dön de millet görsün seni ya. <laughs> Düştü oraya. Evet sana Cimbom. Gel. O Jumbo'nun yavrularından biri bu arkadaşlar. Cimbom, Cimbom erkek. Orijinal bir erkek. Çok güzel. O bunu kendime ayırsam mı versem mi bilmiyorum. O Jumbo'nun 4 yavrusu var bende. Şu iki sarı da onun yavrusu ama kuyrukları yok arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Dur şimdi. O Jumbo'nun mavi yavrusu da burada bende. O Jumbo'nun mavi bir yavrusu bende bu da. Bu da erkek galiba. Tam bilmiyorum. Bilenler aydınlatsın. Şöyle gösterelim. Tabi göstertmiyor kendini. Göster. Bu da o Jumbo'nun yavrusu. Bir diğer iki sarı yavrusu da arkadaşlar kuyrukları yok ya. Neden ben de anlayamıyorum. Bakın kuyrukları düşmüş. Jumbo'nun diğer iki sarı yavrusunun kuyrukları düşmüş. Bakın onun da kuyruğu yok.
Şöyle göstereyim. Onların kuyrukları tabii çıkacak. Aha mavi de geldi. Bu mavi başka bir yavru. Onun da tüy sorunları var. Şu ikisinin kuyruğu düşmüş. Yeniden çıkacak ama neden böyle oldu anlamadım. Daha çok yavrular herhalde. Bu diğerlerinden hepsinden büyük yaş olarak. Ama tüy problemleri var arkadaşlar bunun doğuştan. French molt diye bir hastalık diyorlar ama bunlar iyileşiyor zamanla. Hiç merak etmeyin. Yani böyle göründüğü gibi kalmıyor. Daha güzelleşiyorlar, serpiliyorlar böyle. O tüy hastalığı olanın arkadaşlar kimin yavrusu derseniz şunun yavrusu. Baba bu. Babası bu. Annesi içeride yatıyor kuluçkada, yumurtada şu an. Hiç ellemiyorum. Alttaki çiftimden hiç yumurta almamıştım şimdiye kadar. En alttaki çiftim de yumurta vermeye başladı arkadaşlar. Odayı da temizledim tabi. Bu sarımız her zaman gibi bunun da yavruları var içeride. Yumurtadan çıkmaya başladılar. Daha et parçası. Bu zaten biliyorsunuz benim en bereketli çiftim. Bakın da şurada erkeğimiz bu. Dişimiz burada gene bir ton yavru çıkarmış arkadaşlar. Görüyorsunuz bir ton yavru çıkarmış gene. Çok fena yürüyor bu arkadaşlar zaten. Şöyle kapatayım. Rahat rahat takılsınlar. Bunlar çok ürüyor arkadaşlar. Bunlar serbest kafeste, büyük kafeste takılıyor. Şu arkadaşlar, şu erkek ve içerideki İngiliz'in 3 tane yavrusu var bende. Onlar da çok ilginç. Bu ay bir şey oldu arkadaşlar. Kuşların kuyruklarında bir sorun oluyor. Kuyrukları düşüyor, tekrar çıkıyor kuyrukları. Neden böyle oluyor anlam veremedim. Bak onların 3 yavrusu da burada bak. Ayırdım onları da buraya. Bakın 3 yavrusu da burada arkadaşlar. Kuyrukları düştü. Bu ay neden oldu böyle kuyruk düşme problemi ben de anlamadım. Kuyrukları düşüyor, sonra tekrar çıkacak. Güzel bir şekilde çıkacak. Ama kuyruklarının düşmesinin sebebi ne? Acaba ben bunları odaya saldım. Hep odada geziyorlar diye keyfi olarak. Acaba yavrular birbirleriyle oynarken kuyruklarını mı çekiştirdiler, kuyruklarını mı kopardılar? Benim aklıma o geliyor. Baksana şu arkadaki çok iri olacak arkadaşlar. Bak o İngiliz kırması. Diğerleri de kardeşleri ama kardeşlerine göre şu sarı sarı olan biraz daha iri olacak. Bak tipinden belli ediyor zaten kendini bak. Bunlar 3 kardeş arkadaşlar. Çok iyi anlaşıyorlar beraber. Bundan sonra yavru kafeslerimiz bunlar şimdilik. Medine kumruları bunların kafeslerini gasp etti. Arkadaşlar buradan devam etmek istiyorum. Şu erkek benim kendi üretimim. Bunun oğlu. Bunun oğlu o. Bakın kendi üretimimi, kendi yavrumu damızlık yaptım. Bakalım bunun durumları ne? Lutino çifti var bunun. Eşi var.
Çıkmaya başlamış. Bir tanesi çıkmış arkadaşlar. Diğerleri de çıkacak nasipse zamanla. Tamam. Rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Bir tanesi çıkmış. Çok güzel. Bu en alttaki çiftinden arkadaşlar şu erkeği dışarıdan satın aldım. Ama bunun dişisi de benim kendi üretimim. O verdiğim Jumbo'nun kızı. Bakın. Bunların da yavruları çıkmaya başlamış. Dur bir dakika, flash'ı açtım arkadaşlar. Bu benim kendi Jumbo'mun kızı. Jumbo'nun kırması, yavrular çıkmaya başlamış arkadaşlar. Kaç tane yumurta var artık siz hesap edin. Bu dişi benim kendi Jumbo'mun kızı. O Jumbo'mun diğer kızı da burada. Jumbo'mun diğer kızı burada. Bakın. Bunların ikisi zaten renk olarak ikisi de aynı zaten. Burada da daha bir şeyler çıkmamış. Bunların ikisi zaten renk olarak aynı. Benim Jumbo'mun kızları. Tüyleri biraz dökülmüş yuvada yatmakta. Benim Jumbo'mun kızları. Şu en üstteki erkek, şunlar ise bu ay yumurtalarını kırdı. Neden beğenmedi? Hiç çıkartamadı muhtemelen. Bakın yuvanın içi temiz. Yuvanın içine şey döktüm. Koruyucu döktüm. Bakterilerden ve mikroplardan koruması için koruyucu bilirsiniz pet shop'larda satılır. Yuvanın içine dökerseniz yuvanın içi mis gibi kokar, hem de bakteri mikrop üreyemez. En üstteki bu ay yumurtaları kırdı attı. Neden çıkartamadı herhalde. En üsttekinde sorun var bir tek bu ay. Yoksa hepsi sağ salim yatıyor. O da öyle. Yatıyor, yavrular çıkmaya başladı onun da. Şimdi ters çevirmeyeyim. Et parçası onun da aynı İngiliz'in. Durumlar böyle arkadaşlar. Olaylar bundan ve bunun bir şeylerden ibaret. Devam edeceğim şimdi birazdan videomuza. Şu kafes boş kaldı ya. Şu kafeste bir şey yok. Şu kafesi boşalttık işte. Bir şey yok orada. Bizim Yelloz da burada takılıyor. <laughs> Yeri buraya gelince beğendim burayı acaba? Yelloz gözlere bak, gözlere var ya, azmış azmış. Nasıl azmış bak, buna bir erkek alacağım vursun sana. Kaysın sabaha kadar sana. Buna bir erkek almak lazım, sabaha kadar kaysın buna. Ah yumurtaya baksa yumurtaya bakmıyor işte.
Durumlar böyle arkadaşlar. Devam ederiz birazdan. Evet arkadaşlar, olaylar bunlardan ve bunun şeylerden ibaret. Birazdan bahçeye çıkayım. Akvaryumu temizledim bahçede. Kuşların odasını temizledim. Tertemiz, kılçıksız finito yaptım. Tabi bu kafes biraz tül takılamadığı için buna etrafı biraz batıyor arkadaşlar. Onu da elektrikli süpürgeyle hep alıyoruz. Bir tek orası batıyor. Yemler falan dökülüyor yere. Kabuklar. Odanın diğer kalan kısmına tertemiz finito yaptım. Buraya çare bulmak mümkün değil. Ne kadar alsam da elektrikli süpürgeyle dökülüyor ama geneli tertemiz odanın. Sonra balıkları temizledim bahçede. Akvaryum tertemiz, kılçıksız finito oldu. Tavuklar, mavuklar, horozlar. Onların son durumlarını da göstereyim. Bahçede video çekeyim arkadaşlar. Bahçede konuşmadan çekiyorum tabii videoya. Çünkü bahçede konuşmayı sevmiyorum böyle. Bu YouTube'da konuşarak video çekme işine alışamadım. Böyle evde odada yalnızken video çekebiliyorum konuşarak ama bahçede falan konuşamıyorum. Komşular falan der bu deli ne konuşuyor kendi kendine falan, YouTube'un ne olduğunu bilmez. Bizim Bulgaristan göçmenleri ne anlasın YouTube'dan. Millet diyecek bu deli ne kendi kendine ne anlatıyor bahçede. O yüzden bahçede video çekerken konuşamıyorum, utanıyorum arkadaşlar. Böyle sessiz şekilde çekiyorum balıkları, horozları videoya. Kusura bakmayın siz de şimdi. Şimdi gidelim bahçeyi çekelim. Hadi bakalım Demet Akalın. Bu arada un kurtlarının son durumlarına bakalım. Bunlar da aynı arkadaşlar, devam ediyor. Pupa olabilecekler mi bekliyoruz hala. Bakalım bunların hali ne olacak. Bunun içinde bakıyoruz. Bakın buralardalar özellikle. Bakalım ne olacak bunların son durumu. Biz de bekliyoruz zamanla.